Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlim meclislerinde bulunmanın üstünlüğü. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cennet bahçelerine uğradığınız zaman meyvelerini toplayınız. Oturup istifa ediniz. Ashab, cennet bahçeleri neresidir ya Resulallah diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İlim meclisleridir. Ebu Umame radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Lokman Hekim oğluna, yavrum alimlerin toplantılarına katıl. Hikmet sahibi kişilerin konuşmalarını dinle. Çünkü Allah ölü toprağı yağmur sularıyla dirilttiği gibi ölü kalbi de hikmet nuruyla diriltir dedi. İbn Abbas radıyallahu anhü anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ya Resulallah hangi arkadaşlarımız daha iyidir diye soruldu. O da şöyle buyurdu. Görülmesi size Allah'ı hatırlatan, konuşması bilginizi artıran, yaptığı amel size ahireti andıran kimselerdir. Kişi dinine düşkün ise bu kişiler ile beraber olmalıdır. Bu ahiret maişetinin artırılması bakımından çok faydalıdır. Nasıl her sanatın bir ustası varsa Allah'ın rızasının kazanılması sanatının da ustası vardır. Sanatının ustası da ilmi ile amel eden ulemadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde buyurulduğu gibi her sanatın semeresini elde edebilmek ve o sanatı hakkı ile icra edebilmek için mutlaka o sanatın ustasından eğitim görerek onun söylediklerine göre hareket etmek gerekmektedir. Allahu Zülcelal'ın rızasını elde etme sanatı olan doğru olarak amel yapma sanatı da ancak ve ancak ilmi ile amel eden salih alimlerden öğrenilebilir. İbadet de bir sanattır. Bu sanatın ehilleri de kendi amellerinde halis olanlardır. Onların fikirleri, merakları daima kendi Rableridir. Rablerinden başka hiçbir şey düşünmezler. Ve onlar öyle kimselerdir ki zahiri vücutları <coughs> mahlukat ile birlikte olduğu halde kalpleri daima Allah iledir. Allah'ın rızasını kazanmak her Müslümana lazım olan bir sanattır. Bu sanat onun elinde olmazsa ahirette perişan olur. Nasıl dünyadayken bir sanatı olmayan perişan oluyorsa Allah rızasını kazan <coughs> Allah rızasını kazanma sanatı da elinde olmayanın ömründe perişanlık vardır. Bunun için bu sanatı ustasından öğrenmek lazımdır. Bu da ilim sahibi ve ilmi ile amel eden ve manevi olarak kalbini, ruhunu ve içini temizlemiş olan bir alime Allah rızasını kazanma sanatının ustası olduğu için ona gitmek ve onun tavsiyelerine uyup emirlerini yerine getirmekle olur. Nasıl çırak ve işçi ustasına kulak asmadığında yıllarca o ustanın yanında kalsa da usta olamaz ise, bunun gibi ilmi ile amel eden alimin yanına giden kişi de onun tavsiyelerini yerine getirmez ise Allah'ın rızasını kazanma sanatının ustası olamaz. Başka bir örnek verirsek, hasta doktora gittiği zaman doktorun verdiği perhizi uygulamaz, ilaçları kullanmazsa iyileşmez. İşte ilmi ile amel işte ilmi ile amel eden alime giden kişi de onun verdiği emirlerini yerine getirmez ve yasakladığı şeylerden kaçmaz ise menfaat bulamaz, manevi hastalıklardan kurtulamaz. Bu tavsiyelerini yerine getirmemesi konusunda nefsi onu aldatmaktadır. İnsan manevi olarak görevlerini yaptığı zaman bu onun zahiri vücudunda belli olur. Manevi olarak görevlerini yerine getirmediği zaman ise onun zahiri vücudu İslam ahlakından geri kalır. İlmi ile amel eden alimlerin verdiği ilacı kullandığı zaman kalbi ıslah olacaktır. Kalbi ıslah olursa da bütün vücudu ıslah olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda bir hadislerinde şöyle buyurmuştur. Şurası muhakkak ki haramlar apaçık bellidir. Helaller de apaçık bellidir. Bu ikisi arasında haram veya helal olduğu şüpheli olanlar vardır. İnsanlardan çoğu bunları bilmez. Bu durumda kim şüpheli şeylerden kaçınırsa dinini de ırzını da tedbire muhafaza etmiş olur. Kim de şüpheli şeylere düşerse harama düşmüş olur. Tıpkı koruluğun etrafında sürüsünü otlatan çoban gibi ki her an koruluğa düşebilecek durumdadır. Haberiniz olsun, Melik'in bir koruluğu vardır. Allah'ın koruluğu da haramlardır. Haberiniz olsun, cesette bir et parçası vardır ki eğer o sağlıklı olursa cesedin tamamı sağlıklı olur. Eğer o bozulursa cesedin tamamı bozulur. Haberiniz olsun, <coughs> haberiniz olsun bu et parçası kalptir. Buhari. Kalbin misali toprak gibidir. Toprağın içinde reyhan olduğu zaman o reyhan toprağın üstüne çıktığında güzel kokular saçar. Toprağın içinde zırnık olduğu zaman o zırnık toprağın üstünde büyüyünce etrafa kötü kokular saçar. Kalp ile azaların durumu da aynen bunun gibidir. Zahiri azalar kalbe bağlı olduğundan kalpte iyilik tohumları, kalbe iyilik tohumları ekilirse onun zahiri azaları da güzel vasıflarla donanır. Tıpkı toprağın içindeki reyhanın toprağın üstüne çıkınca güzel kokular saçtığı gibi.
İnsanlar bir hedefe doğru istikametle olmakla, insanlar bir hedefe doğru istikamette olmakla varabilirler. Doğru istikamette olmazsa bir yere varamazlar. İlmi ile amel yapan alimler Allah'ın rızasının insanın kendi nefsinin arzusunun üstünde olması gerektiğini beyan etmektedirler. Allah hepimizi ilmi ile amel eden alimlerden, alimlerin meclisinde bulunan, onların tavsiyelerine uyan kişilerden eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve aleyhim velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.